Evet, burada bu hastamızda iç menisküste bir kök yırtığı var. İç menisküs kök yırtığı. Şimdi menisküslerde çok farklı yırtıklar görülebilir. Ancak kök yırtığı ciddi bir yırtıklardan birisidir. Şimdi menisküs gördüğünüz gibi böyle C şeklinde. Bu iç menisküs, bu da dış menisküs. Bu iç menisküsün arkasında bir yırtık var. Kök yırtığı dediğimiz o. Yani menisküsün kemiğe bağlandığı yerden kopması söz konusu. Yani menisküs buradan kemikten ayrılıyor ve ayağımızı bastığımız zaman böyle kenarı kayıyor. Böyle menisküs kenarı kayıyor. Her ayağımızı bastığımızda, her yürüdüğümüzde aradan çıkmaya çalışıyor. Tabii çıktığı zaman ne oluyor? Çıkınca kemikler alttaki kemikleri değiyor. Yani buradan aradan çıktığı zaman o zaman üstteki kemik buraya kıkırdağa değmeye başlıyor. Normalde menisküsler biliyorsunuz böyle bir tampon görevi görüyor, yani böyle bir silikon görevi görüyor arada. Şimdi bu hastamızın yani MR'ına baktığımız zaman, MR'ına geçtiğimiz zaman bakın MR'da bakın iç menisküs burası, şurası iç menisküs, bu da dış menisküs. Şimdi burada baktığımız zaman bakın iç menisküs arkasına doğru gittiğimiz zaman bakın burada menisküsün arkasının böyle küntleştiği ve burada bir boşluk olduğunu görüyoruz. Yani menisküs buradan kemiğe bağlandığı yerden kopmuş ve menisküs böyle eklem boşluğunun arasına doğru böyle kaymış. Bakın burada gördüğünüz gibi eklem boşluğuna doğru kaymış. Bakın görüyorsunuz. Halbuki dış menisküsün bakın daha düzgün olduğunu görüyoruz bakın. Dış menisküs daha düzgün. Burada bakın hatta iç yan bağı dediğimiz bağı da böyle biraz menisküs itmiş. İçe doğru böyle itmiş. Yani eklemin dışına çıkmış menisküs. Dolayısıyla kemikler bastığı zaman birbirinin üzerine yük geliyor. Anormal yük geliyor. Ve bakın burada kemikte de hafif böyle kıkırdak hasarı başladığı için de böyle kemikte ödem oluşmuş bakın. Üstte ve altta kemikli ödemi dediğimiz alanlar oluşmuş. Yani menisküs kök yırtığı ciddi bir yırtıktır. Yani cerrahi tedavi gerektiren menisküs yırtıklarından birisidir. Teşhis konduğunda bir an evvel tamir edilmesi şart olan, gerekli olan yırtıklardan birisidir. Yoksa zaman içerisinde bu kemikler üzerine basmaya ve anormal yük almaya devam eder ve kıkırdak harabiyeti zamanla ilerler.